Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et. Merhaba çocuklar. Gece gökyüzüne bakıyorsunuz, kocaman parlak bir dolunay var. Derken bir anda solmaya, karararak kaybolmaya başlıyor. Ne oluyor? Uçan daire mi kaptı? Biri ışığını mı çaldı? Yo yo, bu bir ay tutulması. Nasıl oluyor bu iş? Dünya güneşle ayın ortasına gelerek güneşten gelen ışınları kesiyor. Ay dünyanın gölgesinde kalıyor. Gözümüzün önünde bir süreliğine kayboluyor ve sonra geri geliyor. Peki her dolunayda ay tutulması oluyor mu? Hah, işte en büyük soru. Hayır. Çünkü ayın yörüngesi biraz eğik. Çoğu dolunayda gölgeden sıyrılıp geçiyor. Ama eğer tam hizaya gelirse bam, ay tutulması oluyor. Ay tutulması güneş tutulmasına göre daha mı sık? Evet. Çünkü dünya aya göre çok daha büyük bir gölge oluşturuyor. Ayın kaybolma süresi de daha uzun. Birkaç saat boyunca izleyebilirsin. Her yerden görünür mü? Dikkat, bu çok önemli. Güneş tutulması gibi özel bir yerden izlemek zorunda değilsin. Dünyada gece olan her yerden görebilirsin. Yani gece varsa, tutulma varsa izleyebilirsin. Çıplak gözle izlenebilir mi? Tabii ki evet. Güneş tutulmasındaki gibi gözlük takmana gerek yok. Ay tutulmasını çıplak gözle güvenle izleyebilirsin. Ve şimdi süper bilgi stüdyolarına bağlanalım. Ay tutulması sırasında bazen ay tamamen kaybolmaz. Dünyanın atmosferi güneşten gelen ışığı kırarak aya yansıtır ve ona kızıl bir renk verir. İşte bu olayın adı kanlı ay tutulması. Hadi özetleyelim. Dünya güneş ile ay arasına girerse ay tutulması olur. Sadece dolunay evresinde gerçekleşir. Dünyanın gece tarafındaki herkes izleyebilir. Jett Hoca'dan bugünkü ders bu kadar. Gözünüz gökyüzünde, aklınız bilgide olsun. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya 2 dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya 2 dakika. Jett Hoca'ya 2 dakika.